Evet, D A T kendinden renkli sıva Gürcistan'da şov yapıyor ekipleriyle kardeşim. Şu anda Rezistans sitemizin tabanlarının D A T kendinden renkli sıvasını çekiyorlar. Şuraya bakın, maşallah, subhanallah. Burası Gürcistan kardeşim. Dünyanın öbür ucundan bir yer. Şu anda D A T kendinden renkli sıva şovunu gerçekleştiriyor. Buyurun kardeşim. Şov dedik mi böyle olur. Görüyorsunuz. Şov buna derler işte. İş buna derler. Şu güzelliğe bir bakın. Şu güzelliğe bir bakın bakın. D A T kendinden renkli sıva. Güzelliğine bakın kardeşim. Maşallah, subhanallah. Nasıl çekilir, nasıl uygulanır şovunu sizlere gösteriyor şu anda. Teşekkür ediyorum.